Sanayi devrimiyle beraber biz dinlenme ve eğlenme amaçlı sonuçta bu alanları, yani kaplumbağanın yuvalama içinde kullandığı alanları bir kere öncelikle turizm amacıyla kullanmaya başladık ve aslında yuvalama kumsallarını ve yuvalama alanlarını işgal etmeye başladık. Beraberinde gene sanayi devrimiyle beraber yapay ışık kavramı bu hayvanlar için ortaya çıktı ve onlar için hala yabancı bir kavram.
Hala önemli tehditler mevcut. Özellikle yuvalama kumsalları açısından bakıldığında hem insan yapılaşmasının fazla olması, ışık kirliliği, onun dışında denizdeki balıkçılık faaliyetleri dolayısıyla erginlerin ölümü, bunun dışında predasyon baskısı gibi birçok faktör aslında deniz kaplumbağaları üzerine büyük baskı yaratıyor.
Bu erginlerde bir tehdit faktörü olarak algılanıyor ve bu alanlardan uzak durmaya çalışıyorlar. Yavrularda ise tam tersi bir etkisi var. Yavrular normalde yuvadan çıktıklarında denizi denizden yansıyan doğal ışıkla bulurken arka plandaki yapay ışık kaynakları bir aldatıcı faktör olup yanılmalarına ve bu ışıklara yönelmelerine, doğal olarak karada daha fazla zaman geçirip ölmelerine ya da avcılarına yakalanmalarına sebep olabiliyor. Sonuçta baktığımızda bu tehdit faktörlerinin çoğu insan kaynaklı. Yani aslında doğal olarak özellikle ergine ulaştıktan sonra zaten bu canlının çok fazla bir avcısı, tehdit faktörü yok. Belli başlı köpek balığı türleri hariç. Geriye bir tek insan faktörü kalıyor. Doğal şartlarda bile zaten işte hep anlattığımız 1000 yumurtada 1-2 tane erginin tekrar oluşması durumu söz konusu. Ama bunun içine biz dahil olduğumuz zaman bu oran çok daha kötü bir hale geliyor. Bu sebeplerden dolayı bu çalışmaların yapılması gerekiyor. Yani bu sembol bir tür ki bu türde biz bu zararı veriyorsak başka aynı ekosistem içerisinde başka yerlere de bir zararımız oluyor demektir. Biz kendi payımıza düşen olarak bu deniz kaplumbağaları üzerinden en azından sorunları tespit etmeye ve bilgilendirmeye çalışıyoruz bilimsel yollarla.
Özellikle kıyı şeridi olduğu için zaten sahil şeridinde çok fazla oteller oluyor. Bu otellerin ışıkları, yapay ışık yani, hayvanın yönünü şaşmasına neden oluyor ve deniz yerine arka taraflara gidiyorlar ve mesafe de fazla olduğu için genelde çok fazla gidiyorlar ve güneş çıktığında da kuruyup ölüyorlar.
Yollarını bulmaları zor oluyor denize doğru. Daha önce bahsettiğim gibi şezlonglarda sıkışıp kalabiliyorlar ya da o otellerin koyduğu tahta yürüme bantlarında sıkışıp kalabiliyorlar onların altlarında. Ya da mesela çok sık pavilyonlar ya da şezlonglar olduğunda erginler çıkıp yuva yapamıyorlar, geri dönüyorlar mesela. Bu fırsatları da olmuyor. Bu şekilde zorluklar var.
Bu tür denizler için önemli bir tür. Hem besin zincirindeki yeri açısından önemli, hem de deniz ve kumsal arasında bir nütrient geçişini de sağlıyor aslında. Deniz kaplumbağaları yumurtalarının artıklarından aslında kumdaki habitata da bir nütrient akışı da sağlanmış oluyor. Hem de denizdeki ekosistemdeki ve besin zincirindeki rollerinden dolayı önemli bir tür ve korunması gereken bir tür.
Turizm sonuçta bir ülkede yaşıyorsunuz. İnsanlar da bir tür. Doğal olarak onların da yaşama ve bir şekilde beslenme ihtiyaçları var. Bu durumda turizm de bir gelir kaynağı. Buradan bir gelir elde edilecekse edilmesi gerekiyor. Yani gerçeğe direnmenin de çok anlamı yok. Ve baktığınızda aslında dikkat edilmesi gereken belli başlı hususlar var. Bunlara dikkat edilerek yapılacak bir turizmde ikisinin bir arada var olması mümkün. Yıllardır biz bu konuda aslında örnek tesisler yaratmak için çabalıyoruz. Henüz belki bir başarıya ulaşmadık bu konuda. Kolay bir süreçte değil. Ama biz olabileceğine inanıyoruz. Yani bir yandan turizmi gerçekleştirdiğiniz ama etkinizin minimumda olduğu ve kaplumbağaların da varlığını sürdürebildiği bir sistem oluşturmanın mümkün olduğuna inanıyoruz.